Hepinize afiyet olsun.
Arkadaşlar, yaptığınız iş izinsizdir.
Ne yaptık, ne yaptık, bir şey yapmadık. Muhabbet ediyoruz.
Lütfen, ikaz ediyorum.
Ne yaptık hocam, ne yaptık?
Arkadaşlar, yaptığınız eylem izinsizdir. Lütfen eylemi sona erdirin.
Farklı çalışanları ve orada olması gerektiği için orada olan onlarca insan hayatını kaybetti. Bu memlekette patlamalara, bombalara, katliamlara alışmak istemiyoruz.
Lütfen lütfen.
Bizi susturmaya çalışmayın daha fazla. Çünkü susturamayacaksınız.
Bizi susturamayacaksınız.
Bizim bu memleketten başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Bu memleketi katillere, eli kanlı çetelere, onları besleyenlere teslim etmeyeceğiz. Teslim de olmayacağız. Hepinizi katliamlara karşı ses çıkarmaya davet ediyoruz arkadaşlar.
Hocam yeter. Hocam dağılın.
Bu memlekette bu patlamaları gerçekleştirenler her kim olursa olsun, bunu gerçekleştiren, bu hak düşmanı eylemi gerçekleştirenlerin karşısındayız. Bununla birlikte aynı şekilde onlarca insanın öldüğü, gencecik insanların öldüğü katliamı başkanlık fırsatına çevirmeye çalışanların da karşısındayız. Son kez söylüyoruz, teslim olmayacağız. Bu memleketi de kimseye teslim etmeyeceğiz.
Arkadaşlar, tamam. Susuyorsunuz. Susuyorsunuz.
Tamam.
Susuyorsunuz.